Gitmiyor.
Taşa takıldı sollu. Ha tamam.
Yavaş, şimdi çok minik minik Yusuf.
Yavaş yavaş bas. Arkadaşlar videoda gözükmüyor ama çok dik dayı.
Git be ananı.
Çalıştır orada şimdi Yusuf.
Emrah ben buradan düşeyim sana var ya öyle söyleyeceğim ki. Gel abi.
Ya çalıştır, şuraya kadar gidersin sen.
Islanmasın ben söylüyorum. Gel dayı sen. Sen de yaşa bu görüşü.
<laughs> Bir kafa kaldır Yusuf ha.
Ağzıma girdi.
<laughs> Çekil ayağını, geçecek o oradan geçer. Bas. Bas sen. Sollu yap sollu ha. Geçer. Tek debriyaj.
Bak gördün geçti.